S P D'nin e, Hessen Bölgesi Milletvekili adayı Turgut Yüksel'le beraberiz. Turgut Bey, bugün niye buradasınız?
Bugün S P D'nin yıllık e, resepsiyonu, her sene bu resepsiyonu yapmaktayız. Toplumun e, her kesiminden, e, sivil toplum örgütlerinden, belediye meclis üyelerinden, diğer partilerden insanların katıldığı e, yıllık resepsiyonumuz. Ve böylece e, Frankfurt'ta çalışan sivil toplum örgütlerine, e, yandaş olan örgütlere, e, fahri çalışan gruplara biraz da teşekkür toplantısı.
Peki bugün nasıl geçti? Feldmann'ın konuşmalarında neler ön plana çıktı?
Bugün önemli olan diğer bir tarafı da ilk defa on sekiz on yedi sene sonra ilk defa e, Frankfurt Belediye Başkanı, yani sosyal demokrat olan bir belediye başkanının eşliğinde bir yeni yıl resepsiyonu yaptık. E, bu da toplantımıza ayrı bir e, özellik verdi. Önemli diğer bir tarafı da bildiği gibi bu sene yirmi iki e, Eylül'de hem Federal Almanya'nın hem de içinde yaşadığımız Hessen eyaletinin seçimleri var. Bu seçimler için de bir ön çalışma olarak değerlendiriyorum.
Peki siz neler yapmayı düşünüyorsunuz? Önünüzde ne gibi hedefler var?
Yani bildiğiniz gibi şu anda Frankfurt İl Genel Meclisi üyesiyim. Aynı zamanda e, bizim e, Güney Hessen'deki Göçmenler grubunun başkanıyım. Bu çerçevede tabii ki özellikle biz göçmenleri ilgilendiren, Türkleri ilgilendiren, Türkiye'yi ilgilendiren konularda daha fazla çalışma yapmaya çalışacağız, ağırlık vereceğiz. Ee, tabii ki genel olarak tartışmalarımızın başında vatandaşlık sorunu gündemde. Bir de bunun dışında Almanya'da yaşayan herkesin hangi ülkeden, nereden geldiğine bakılmadan belli bir süre yaşıyorsa onlara da yerel seçim hakkı verilmesi gerekir diye düşünüyorum.